Direkt karşı koş. altmışlara karşıya. Devam devam devam. Direkt ileri doğru. Okçulara. Vur. Sonra adımla hemen.
O ne lan?
Koş direkt yetmişlere karşıya.
Hacı Bekir lokumu.
yetmişlere karşıya. Vur. Doğru koş hemen ileri doğru.
kırk beşte vuruyorum abi.
Koş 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 koş.
Geçtim öne. Geçtim öne geçtim geçtim geçtim.
Direkt ileri ama karşıya. Vur. Sonra hemen Ferno olur. Açıldı. F R beşte vur kanka. Hemen sonra kes.
Soldaki birliği teklesenize.
Soldakini kes.
Birliği teklesene.
Evet.
Mage
Mage vuruyor. Bas bas
Restore.
motoru attım onu.
bas.
Bastım onu.
Attım attım.
Arkadan yetmişlerle magelere vur.
Çakıştı Onur.
Restore sil. Hemen koşun daim insan.
Ahmet gördün mü? Meleğin içinde kilitlendim amına.
Direkt devam et, devam et, yetmişlerle karşıya. Vur. Her şeyi vur.
Sol girişe bak.
Kör.
Her şeyi vur sonra da.
Davullar. Onu da bastım.
Yan da geliyor Ahmet. Yana da basacağız.
Sen bekle şimdi basarsın.
Tık tık yere direkt. Aldım ben string'i.
Çocuk gel buraya.
Suya vuralım.
Hit yedim orada da.
Arkadan suya direkt dön altmışlarla. Vur. yetmişte vur. Direkt evet su asgari ücret falan solumuz var hemen. Üçün solu.
Kaçıyor bir şey olmuyor.
Direkt yürü oraya yürü yürü. Direkt karşıya yetmişlerle.
Sağlı.
Vur. Her şeyi vur önde. Her şeyi vur önde.
Oy.
Vur her şeyi vur.
Hadi Ahmet.
Çık geri. Kaç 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 kaç
On bastım onu.
Kürdeyim.
kaç kaç kaç. Kes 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 kes.
Avatar sağlı.
Direkt devam et devam devam.
Oha.
Yakışamaz. Karşı yapmışlarla. Enleri enleri enleri. Vur. yetmişte fırlat ileri.
Görev bitti. Ya Sipo büyüyeceksin yere sokayım senin ya.
Tabii de sen biliyor musun?
Harbiden ya. Vur kanka bir de bu bir de Nova atamadı. Fark ettin mi? Sektirdi Nova'yı.
Attım ki oğlum.
Çık geri. Çok güzel lan. Direkt karşı altmışlarla koş. Vur. yetmişte vur sonra ölelim lan. Devam etsene vur diyor. Vur diye devam. Vur diye devam et.
sekize sekiz ölene kadar çıkmayak.
Devam et.
Doğru.
Arkalarına geçebilir miyiz? Ben bir arkalarına
Kimse milli giriyor.
Al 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 al.
atlamaya çalışayım. Belki öyle bir şans olur. Atladım lan kazayla.
Al tamam.
Toplayalım.
Ben kör attım o gün size vurmasınlar diye.
Çok iyi hamle lan Mustafa.
Hemen dön kanka. Sapla bir.
Koy Mustafa.
On bastım.
Novadan Görev
Hala atma yok. Bekle bekle bekle.
Daha topladı.
topladı. Topladı.
Beşler topladı.
Topladı yere. Vur.
Minorlu.
Ersin sadece restoran var. Attım. Onu da açılacak.
Minorlu kırk beşte. Düştü kırk beşte.
Güzel. Hamle. Helal lan Mustafa. İşte bu ya.
Kutucu öyle bir bağırdı ki adamlar korkudan öldü, fark ettin mi?
Oğlum köre parladı. Köre, köre
<laughs> Yürür sal sal yürü kanal yakıp direkt altmışta uzam koş. Direkt karşı altmışlarla vur.
O ne? Attım on.
yetmişte vur lan.
Vuramıyorum ki. Sonra geri
Bana kör
Ben kür attım.
sola sola geri
vurdular.
Tekle attım Ersin sana.
geri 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 Gel kanka direkt
Evet evet benim bir şerefimle oynadılar.
Arıyorlar kafamda.
karşı koş ileri ileri koş.
Lan çabuk lan.
Direkt altmışlar karşıya vur.
Bastım atıcı da gene.
Her şeyi vur karşıya.
Her şeyi bırakın buraya vurun.
Tepezdeyim.
Vur her şeyi buraya.
Peledeyim. Kürdeyim.
Oha.
Tamam vur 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 vur.
Bastım o.
Tamam. Adamsın. Bir tur bekle lan.
Tamam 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 devam devam.
Bir tur bekle. İyice tut girelim.
Bekliyorum.
İyice girelim. Gel.
Devam devam devam. Direkt yetmiş oran yaklaş. yetmişler öne vur. altmışta vur ileri doğru.
Allahu Ekber.
Vur ileri nova kaldır. Arada ama F R koş ileri nova.
Kes birliği.
Sonra birliğe vur. Direkt sola kanka sola altmışlarla vur. yetmişte vur her şeyi vur.
Kör.
Attım onu.
Çok iyi geldi her şey. Öldüler kanka koş.
Bastım o.
Hepsi öldü. Bütün partisi öldü. Hemen koşalım üstlerine. Yeter lan, ölmüyor. Direkt altmışlarla karşı altmışlarla meleğe vur vur.
Geldim hele.
yetmişte vursana.
Kaçma. Hiç kaçma.
Kör.
Attım onu.
Her şeyi vur.
Kör atacağım Angel atın.
Ulan bu hızlı kessek. Hemen koş koş koş.
Angel at kör at.
Bak
Körler Angel at.
Restore sil.
D B'si kesene mi? Ben de kör attım. Maze'i kes. Maze'i kes. Bak Maze patlasın.
D B'li, D B'li.
Kör attım kafana. Koş.
Mage'e bir koydum sonra. Dön. Dön tekle.
Döndük bir an sola.
Tekle, tekle, tekle.
Çok iyi refleks beyler.
Çok iyi lan. Direkt olsun ama. Vur. Açıldı.
C C'yi de sildim vurun.
Tek at. Tek at. Direkt sıfır gelsin sonra. yetmiş yok. Bir stop. Bir stop. Direkt.
Başka kimse yok oğlum.
Stop stop stop. Lan diğerini çeksin
Kadar
Çekemedi.
artık lan
T C bitti.
sonda.
D B'yi.
Çekemedi yok.
Yanlış olmasın. Arotali ile böyle canım gidiyor.
Kanka duvar birini suz birini vurun. Suz birini dönüp kıvrıl. Direkt tekrar altmışlarla. Vur. yetmişte vur.
Kür.
Kapattım ben. Oraya rahat vurun.
Vur her şeyi.
Sol da geliyor.
Hemen sonra geri çıksana. İçeri gene stop geri çık.
Bastım o.
Birliği tut, birliği tut.
Söyledim. Hazır. Vur.
Direkt kanka yürü yukarı vuralım klanlara kafaya. Direkt yetmişlerle vur. Devam et önüne. Bir daha düşürdüm.
Restore.
Öldü öldü.
Bir de altına, bir de altına, bir de altına, bir de altına.
Tara tara ileri tara tara.
Karşıya karşıya.
Kör attım ben karşı bildiğin neresi.
Kör kör altı kör. Angel atın.
Sus lan.
Restore sil. Üstüne sil.
Bildiğin neresine doğru vuracağız. İleri tara. Manamaz. Direkt kanka karşı bir kör daha attım altmışlarla. Vur her şeyi vur.
Restore sil.
Allah'ım yıkın burayı.
Kör at dedim vur.
Bastım o.
Vur her şeyi vur. Oha.
Bir restore.
Kaldır, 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 kaldır.
Oha.
Hala adam var.
Kes herkesi kes.
Öl amına koyayım. Öl.
Kutu kimde lan?
Direkt karşı altmışlarla koş koş koş. Direkt altmışlarla vur. yetmişte vurun lan.
Yanındakini bastım. Sağ mage'ler restore attım oraya.
Buna gerek olmadığını düşünüp çık geri sonra.
Kür aldım.
Koş koş koş. Direkt altmışlarla kanka. Gönül solu sol bak. Koş direkt altmışlarla vur. Lerine vur aksına. Sol ileri koş. Koş koş koş. Ümit çirpinlik atıyorum.
Cezaya bak aman. Deneyelim mi sol dipten ileriye?
Ben
Hayır, hayır, atmayın.
En önde ben.
attım.
Sola atmayın, sola atmayın. Sağa atın, ölürsünüz.
Sen de at. Sola attık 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 attık. Öyle şey olmaz. At Ümit'im
Bastım tekini.
O gün alt al.
çek şimdi. Çek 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 çek.
Temizten öleceksin orada. On
Hemen
Beni çek, beni çek.
bastım.
kan koşu onlara koşu onlara sollu.
Çek beni, çek beni.
Vur vur vur.
İnşallah vurursunuz kardeşim.
Ben elimi kalkmıyor
Vuruz
Bastım tekini.
benim.
vuruz.
Oldu oldu.
A B D net.
Ya solu seçtin,
Oldu oldu.
Ya ya sol her zaman şaşırtmaz kardeşim.
kazandın.
D B alt tekrar.
D B içimize aldık bak. Hemen sağ
Fulledim.
As as
Asas asas.
sağ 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 sağ.
as as.
Asas hemen kes. Hemen sağ gitme gitme.
İşte bak, arkalama aşkım.
Bak ileri gidiyor ileri gidiyor.
Mage'ler geliyor gördün.
Gir çek geri çek geri çek geri çek geri. Meşleri direkt ileri atmışlarla.
Kürdeyim.
On bastım Onur.
Vur ileri altmış vur altmış.
Tamam. Bastım iki peşin. Tekini bastım senin.
Elim bir düşmesi.
Sonra restore.
Bir düşmesi o elim.
Oy çok güzel çok güzel.
Koş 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 koş. Leonus kes.
Onur'un buff'ım yok.
Yazdık, çizdik, oynuyoruz.
Hastaları, hastaları.
Soldaki yeşil belirleri kırılsana bir anda.
Tekine.
Şimdi içine içine içine.
yirmi attım.
Bastım o.
Arkama geldi, köprüme geldi, arka köprüme geldi. Dön direkt ileri Vur ileri vur yetmiş.
On yok.
Attım onu ama inşallah gelir attım. dokuz yüz altmış.
Her şey vur. Of.
Restore sil.
Girin restore'yi arkadaşlar.
O neymiş lan?
Neydi la?
Gel koş girişe. Koş koş koş. L R altmışlarla hazır. Devam et devam et. Direkt altmış direkt altmış. Yaklaş hazır. Devam et. Tam köşeye doğru hazır.
Oral.
Vur.
Ondan sikeyim.
yetmiş de vur kanka.
Blokluyorum bak vurun.
Ondan sikeyim.
yetmiş de vur.
Mana mana mana.
Bastım o.
kırk beş de vur. kırk beş de vur. kırk beş de vur. Açılma kanka
Oğlum geri gel otur
Ahmet
sen bir daha.
geri.
on bas, on bas restore.
Öldük.
Staff'lara geri gelsene.
Attım onu tamam.
Ben kitim.
Hem içeri dönüp vuralım bence.
Tamam.
Vuramıyoruz.
Bir adım kırıldı atış içeri.
Gel gel gel.
Direkt içeri altmışlarla. Vur yetmiş de vur.
Daha gördünüz mü? Meşler vuruyor Onur.
Eh, bastım o.
Hemen gel taşına pot bas pot bas.
Ben bastım bastım ben.
Hemen içeri girip vuralım bak.
Direkt sok direkt.
Direkt direkt kanka.
Tamam bir dakika ben gireceğim tamam ben gireceğim iki ile Onur.
Evet.
iki.
Bekliyoruz.
Gel.
Tamam.
Koş direkt içeri kanka altmışlarla. Vur. Vur her şeyi.
Bastım tekine. Bastım grup on.
Öldüm ama işte.
Ah be. E C'de
T C
Atıcı geri
oldum.
de oldu.
çık. Çok
Çık çık çık.
T C de oldu.
güzel atıcı derece oldu. Bir şey demedim.
Sol, oha sol alt sol alt
Sol
Yürü yürü yürü
sol alt sol alt.
alta gidelim, sol alta gidelim.
yürü yürü.
Sol alta direkt. Vur.
Meş de düştü meş de düştü.
O neymiş lan?
Tamam vur işte.
Beyler bu epey ayağımıza geliyor.
Oh yeşerdi.
Ulan da veren sayısı çok fazla var ya.
Kur'an çarpsın sudan gerekli.
Koş koş direkt kanka altmışlarla. Enlere yetmişler yetmişlerle vur. Arkasından ilerine vur.
Sol burnu hafif.
Doğru soluna bakma gidelim altmışlarla.
Bastım on. Basmadım.